Merhaba. Şimdi bugün dün bir arkadaş sordu. Görmüşsünüzdür de bir kişi sordu zaten ama Türkiye ile kıyaslar mısınız ev fiyatları diye. Şimdi ikisini birden koyamadım. Koymadım daha doğrusu. Ama dünkü videoya bakarsanız görürsünüz. Bakın Türkiye'de bir şey var. Anormallikler var Türkiye'de. Hepimiz biliyorsunuz. Bazı şeyler böyle çok normal değil. <clears throat> Ama şimdi bu grafikte de görmüş olduğunuz gibi en başta, sol en baştan baktığınız zaman iki bin ondan neredeyse iki bin yirmilere kadar fiyatlar hiç dolar bazında hiç değişmiyor. Hemen hemen aynı. Yani elli bin dolara, yüz bin dolara aldığınız bir evin fiyatı değişmemiş. iki bin on sekizde şöyle bir çöküş olmuş. Gördüğünüz gibi e, arada böyle e, bir iniş. O düzeyde iki bin on dokuz, on sekiz, on dokuzdan sonra bir yirmi ikiye kadar böyle o çöküşte devam etmiş. Sonra da bir fırlama. Yani bu depremin, yabancıların, her şeyin etkisiyle iki bin yirmi ikide sonra bir fırlama olmuş. Belli bir artış var. Şimdi düz gidiyor. Ondan sonra birazcık düşme var. Hafiften iki bin yirmi üçte. İşte hafif yükselme eğilimini göstermiş. Çünkü piyasalar böyle faiz indirimi gelecek bilmem ne diye bir artış. Şimdiki fiyatlar Türkiye'de gördüğünüz gibi fırlamış vaziyette. Biraz daha fırlayacağı söyleniyor. Şimdi iddia iddiadır ki ihtimaldir. Ancak ve lakin bazı şartları da göz önüne almak lazım Türkiye'de. Nedir? Ee, mesela bu Suriye olayları nasıl etkileyecek bizi onu da bilmiyoruz şu anda. Yani Suriyelilerin bir kısmı eğer dönmeye kalkarsa ki bu e, arz talep etkisini belli ölçüde değiştirecektir. Ki yani kazara yüzde yirmisi gibi bir şey dönerse bile fiyat artışını hissetmezsiniz bile Türkiye'de. Yani Türkiye'de normal şartlar altında konuşuyoruz. Bakın normal yani iki bin on sekize kadar Türkiye hep bu şekilde gitmiş. Yani bin dokuz yüz seksenlerde de baksanız, bin dokuz yüz seksenlere kadar da inseniz aynı rakamları görüyorsunuz her zaman için. Yani hiç değişmiyor bu rakamlar. Peki yani Türkiye'de ev almak o zaman karlı mı? E, paranızın değerini korumak istiyorsanız belki hani dolar bazında. Ama kar elde etmek istiyorsanız yani sizin için bence hiç mantıklı değil. Yani yüz bin liraya bir de yani Türkiye'deki fiyatlar mesela yüz bin pound'a Türkiye'de e, bir tane daha apartman dairesi alacaksınız. Yani İngiltere'de yani belli yerlerde bir ev alabilirsiniz. yüz bin pound'a. Yani ne kadar getirir? Yani Türkiye'den daha iyi getireceğine eminim. Yani zor ihtimal. Öbür taraftan tabii burada kiracı, vergi bilmem ne şeyleri biraz daha farklı. Hani onları göz önüne al- almak gerekiyor ama yani e, gene de bence burası daha karlı. Bu yatırım tavsiyesi değil tabii yani ama sonuçta görünen köy kılavuz istemez. Türkiye'de fiyatlar artacak diyorlar. Artar mı? E, enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar. <laughs> <laughs> Çok yetenekli ve güçlü bir hükümet olduğu için Türkiye'de bunu başarabilir gibi gözüküyor. E, mümkündür yani <laughs> öyle bir şey. E, ihtimaldir yani. E, gerçekten kararlı bir hükümet var. Bu konuda e, başarabileceğine inanıyorsunuz hepiniz. Güzel. Ee, yani bu yani yapay olarak da indirme ihtimalleri var tabii. Yani piyasa rahatlasın, biraz daha para bollaşsın etrafta, insanlar bir şeyler hissetsin diye seçimden önce belki faizleri düşürebilirler. Bir altı ay, sekiz ay, bir yıl. O sırada işte ev fiyatları uçabilir gerçekten. Ee, yani o dönem içerisinde e, için karlı olabilir ama gördüğünüz gibi yani hiçbir zaman fiyatlar anormalliğin üstüne çıkmıyor. Bazı ülkelerde yükseliş şeyindedir. yüzde iki, yüzde iki, yüzde iki, yüzde iki yükselirken Türkiye'de hiç değişmiyor bu rakam. Yani eğer doksan bin aldıysanız evi doksan binde genelde kalıyor. Yani bazen seksen bin liraya iniyor, bazen yetmiş bin liraya iniyor ama doksan bine çıkıyor. Yani ortalama hep doksan binlerde kalıyor Türkiye'de. İngiltere'de ise enflasyonun biraz üzerinde her zaman bir artışı var. Ee, bin dokuz yüz seksen altmışlardan beri aynı. Benim burada en sevdiğim insanlardan biri Percy'dir mesela. Percy on iki bin beş yüz liraya evini almış. bin dokuz yüz altmış yedi yılında, ben doğmadan önce. dört yıl önce oturdukları evi sattılar, başka bir ev aldılar. bir milyon iki yüze. Yani elli yılda hiç fena bir kar değil. Pound bazında baktığınız zaman hele manyak bir kar. Yani şimdi Türkiye'de bunu elde edebilir misiniz? Yani kıyasladığınız zaman pek mümkün değil. Doğru muyum? Yani yanlışsam yanlış deyin. Ee, bir de bu ülkede yaşıyorsunuz, bakın bunu unutmayın. Bu ülkede yaşadığınızı unutmayın. Bu ülkede yaşıyorsanız yatırımınız bu ülkede olsun. Ama bilinçli yapın yatırımınızı. Yani kar amacıyla mı yapıyorsunuz? Yatırım amacıyla mı yapıyorsunuz? Yaşamak için mi yapıyorsunuz? Yani bunlar çok önemli. Çünkü ona göre planlama yapmanız lazım. Ona göre bir işlem yapmanız lazım. Ya da şu anda yaşadığımız yer olarak düşünüyorsunuz ama düşünüyorsunuz ki ben burada kalmam kardeşim. Ben benim gözüm yukarılarda, yükseleceğim ve benim bir evim değil beş evim, on evim olsun istiyorum on yıl içerisinde. Ona göre bir yol çizelgesi çizmek istiyorum kendime. Ona göre çalışacağım, ona göre işimi düzenleyeceğim diyorsanız ona göre bir planlama, ona göre bir mortgage'leme yapmanız lazım ki size bir faydası olsun. Yoksa yani faydası olur mu? Olur ama başka türlü yaparsanız e, Ödeyeceğiniz vergi çok fazla olabilir. Buna dikkat edin sadece. Bu çok önemli. Ödeyeceğiniz vergiyi ayarlayabilmeniz çok önemli. Ödeyeceğiniz vergi sizin ilerideki yaşamınızın, refahınızın artmasını sağlayacaktır. Başka bir şey değil. Yani bunu neden yapıyorsunuz zaten? İlerideki yaşamınızı refah düzeyine daha da iyileştirmek için. Yanlış mıyım? Ya da eh, düşünceniz varsa çocuklarınıza, eşinize, gençlere güzel bir şeyler bırakabilmek için. Yanlış mıyım? Neşeniz bol olsun, güzel günler sizlerle olsun, iyilikler, bütün güzellikler sizlerle olsun. Neşeniz bol olsun. Sağlığın.